Katlana rak her an kat rak from zero fero hero bro şak kada nak before trap vakit geçer de hep sal lana rak geri ye dön bak deme lan boka mam let's go rakama değil lan adama fitler fero da girince yanıyor bitler beni de bince seviyor kitlem dallama buradan bisiktir git lan biladerim için biladerim zencilerim için zencilerim için kardeşler için kardeş kardeş abiler için abiler için değil şöhret para için hip hop kardeşlerim için bu rap biladerim için trap zencilerin işi kardeş abi bilader ve zenciler için rakip olarak bul dengine bir şey tabi semtim rich. rich Pes edersen piçim hani piç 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 Hem sert hem funny sen dert ben money beş vermem hadi siktir git, git, git. Diri kaliteymiş yemişim ulan ah, ah, Aşık fero değil fero nigga lan Anlama dilimi falan boynumda yılan nigga body'e devam Lamojini gucci my man keyşan Kim o doğrun an alıyor ben neymar Bro. Yarım gibi çıkıyorum sen deyma Heni heni henisi kafam leyla Kıyak. Bile dere demem hiç gelmeyim ya Yo. Çarpanın haline bendim va vah Eyvah hey maşallah keyneşe verdi inan bana valla Okuldaki hocalarım eti illallah Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah ikinci bir ferozor hadi inşallah Mahalleyi temsil edeceğim evvel Allah Seviyorum bu müziği yukarıda Allah Orman kanunları bile der eyvallah Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim için Kardeşler için Kardeş kardeş abiler için, abiler için Abiler için Değil şöhret para için Hip hop kardeşlerim için Bu rap biladerim için rap zincirlerin işi Kardeş abi bilader ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas sorup için Nigga de trap müzik hastalık işi Hastalık işi